Al sana kadın alan. Çiçekleri etmiyor. Ha?
O bölgeye farklı arkadaşlar bakıyor ama gene geliyoruz yani.
Ne diyorum buralarda yol yoktu bu gene kesim için yol.
Yemem mi?
Ya
Yemin ederim siz de görün.
Şifa. Ben şu şeyini
Suyumu
Beni alma.
Orman idaresi.
Yarasa daha güzel olurdu.
Bunu da yapılıyor. Eyvah beynimiz var. Ne olmuş beynimiz?
Evet arkadaşlar, fotoğrafa dönelim. Kızlar.
Fotoğraf çekiyoruz.
Bunlar burada mı?
Bizim evde çekiyor.
Çok, çok çalıştım. Ne oldu değil mi? Onu gözün yere alıyorsun. Dediğim ki ne olacak? Yapsan mı?
Erikbeli Yaylası Damlıköy'e geldik. Çok güzel bir yayla, yağmurlu bir havada. O kadar güzel çiçekler, mor sümbüller, papatyalar, sarı papatyalar, bizim yaylalarda olan sarı tutyalar. O kadar güzel bir gün ki yağmurlu ama harika bir gün. Güzel arkadaşlar, güzel, ya çok güzel bir gün. Çok mutlu oldum. Böyle bir duyguyu daha önce hiç yaşamadım ve ilk defa katılıyorum. İnşallah devamını her zaman yapacağım inşallah. Çok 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 mutlu oldum yani. Hava güzel, yağmurlu, arkadaşlarımız güzel. Çok güzel, çok mutlu oldum yani. Hepinize tavsiye ederim.
Ben bir yıldır buraya yeni atandım. Aslında bir yıl boyunca hep böyle GÜDAK'la bu turlara katılmayı düşündüm ben. Nasip bugüne oldu. İlk defa katılıyorum. Ve çok memnun kaldım. Buraların yaylaları, doğası falan çok güzel bir yerler. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten temiz hava, doğada yürüyüş yapmak insanın hele ki şu zamanda insanın en çok ihtiyacı olan şeylerden birisi. Herkese tavsiye ederim. Herkesin gelmesini isterim.
3 senedir GÜDAK'la yürüyüşe katılıyorum. Hiç görmediğim eşsiz rotaları GÜDAK sayesinde keşfettim. Bu yüzden çok mutluyum. Bu hafta da çok güzel bir parkurdu. Ne kadar hava koşulları bizi zorlasa da yılmadık, yürüyüşümüze devam ettik. Mavi çiçekler de bu rotada bize eşlik etti. Çok keyifli bir yürüyüş gerçekleştirdik. Bu yüzden GÜDAK ailesine teşekkür ederim.
Her sene mutlaka bu parkurları yapıyoruz. Çiçek ve doğasını izlemek, görmek, fotoğraflamak için. Bu sene de bir hafta geç olmasına rağmen programı yaptık. Fakat mevsim biraz ağır yürüdü bu sene. Kış şartları ağır. Çiçek oranı güzel fakat istediğimiz gibi değil. Ama yine de çok güzeldi. Doğa harika. Ya ufak bir yağmur olsa da güzel bir şekilde yürüdük. Onu tamamlayıp parkuru Sazalan Yaylası'nda bitireceğiz.